Ben buraları hazırlayayım da. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu Dalin'i birileri söyleyecek. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Evet, ben mikrofonu getireyim. Ay, mikrofon nerede? Ay, gerçekten mikrofon nerede? Ne yapalım şimdi? Yıldız mikrofonu kullanacaklar. Ne yapalım? İyi, onu bırakabilirsin. Bakalım gelecekler mi? <laughs> Gelirler yani. Ben de komik bir soru sordum. Merhaba. Merhaba. Çocuklar, siz niye iki tanesiniz? Diğerleri gelemeyecek. Öykü ve Ahmet Yok, Ahmet geldi, özür dilerim. Ahmet şimdi iniyor. Geldi bile. Öykü gelemiyor. O evde kalmak zorunda. Tamam, siz oturabilirsiniz. Sizin sınıfınızın masası şurada. Oturayım o zaman. Tamam. Liseliler de gelsin, başlayacağız. Merhaba. Merhaba. Uya, merhaba. Ay, hepiniz bugün 3 kişisiniz. Siz orada bekleyin bakalım. İlk kim söylesin? Gel sen söyle. Gözüm başı açık, saçlarım yumuşacık, kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalin varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 eğlence. <laughs> Dalin varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Ne oldu ya? Neyse canım, gidebilirsin sen. Hadi bakalım sen söyle. Ay, ne unuttum. Dalin varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Sözüm açık, saçlarım yumuşacık, kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalin varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Çok iyiydin gerçekten, aferin. Evet, şimdi birazcık şeyler, çocuklar da söylesin. Evet, ben söyleyeceğim şimdi. Deyim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dayı varsa benimle, bıcı bıcı eğlence.
Tamam, yerine geçebilirsin canım. Şimdi bakın ben çok güzel söyleyeceğim. Bıcı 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 bıcı. Duydun nasıl benimle? Bıcı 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 eğlence. Birazcık ekledim. Dalin yok benimle. Bıcı bıcı. <laughs> Yerine geçebiliriz. Neyse hadi Ahmet, sonra sen söyleyeceksin. Bıcı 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 eğlence. Dalin varsa benimle. Bıcı bıcı eğlence. Tamam. Evet Ahmet, sen de söyle bakalım. Dalin varsa benimle. Bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalin varsa benimle. Bıcı bıcı eğlence. Annemin bir numarası Dalin. <laughs> Aferin, sen diğer yerde söyle. Tamamdır. Geçin böyle. Evet, kazananı açıklıyorum. Birinci Ayşe. Woo! İkinci Ahmet. Woo! Üçüncü de Zeynep. Evet, siz birazcık yenildiniz. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Bugün videomu beğendiyseniz kanala abone olun. Bay bay.